Hayır.
Yok. Şöyle dükkana beraber girmiş olalım
Ayağımın altında.
Elinizi
Gel.
Bizim ekmek teknesi burası Divan.
Evet maşallah. O güzel Türkler buradan mı?
Ya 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 sizin için açtık bugün.
Merhaba çocuklar. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Buyurun.
Hoş geldiniz efendim.
Oo, masanızı hazırlamışlar bile. Divan buyurun.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
İyi midir böyle?
İyi. Nereden?
Tekrar hoş geldiniz.
Canım benim. Kusura bakma eldivenle elimi uzatıyorum.
Rica ederim. Ne demek?
Aslında çok saygısızlıktır.
Yok estağfurullah.
Eldivenle el verilmez, el sıkılmaz.
Estağfurullah yok. Estağfurullah.
Ama
Gülizar Hanım gelin.
Beni tanıyamadı sanırım da. Hoş
kim o?
Benim zevce Gülizar.
geldin.
Aa!
Antalya'da beraber gelmiştik hatırlıyorsanız.
Aa maşallah iyi. Ben nereden hatırlayacağım?
Güzel. Divamızın yemekleri hazır mı arkadaşlar? Tamam. Şimdilik yeter.